Hoppa! Bugün yurt dışı siparişlerimi açıyorum sizlerle birlikte. Ben de içinde ne olduğunu biliyorum. Çünkü çok alışveriş yaptım. Hangileri ilk geldi bilmiyorum. Marka ismi vermeyeceğim reklam yazmamak adına. O yüzden hiçbir yere reklam yazmadan keyifle açıyoruz. Hadi bakalım. Zaten anlayacaksınız nereden aldım da. Neyse. Bakalım bu neymiş? Gecelik gibi bir şey. Neden böyle bir şey aldım acaba? Aradan zaman geçince insan o an hevesle alıyorum. Sonra neden bunu aldım ki diyorum. Orada görünce hoşuna gidiyor. Ah, dur. Bu bir kırbaç. <laughs> Ay pardon, pijamanın şeyiymiş. Ah, pijama almışım. Aa, dur bakayım bak. Ah, bu üstü. Bu altı. <laughs> Bu da uzun altı. Söylemesem anlamazsınız zaten. O yüzden söylüyorum. <laughs> Uzun üstü. Bak bunu giyince kırbacı bağlıyorsun. Aynı paketten ikinci ürün çıktı. Aa, üç ürün çıktı aynı paketten. Bunlar şey arkadaşlar, dikişsiz iç çamaşırı. Çok detay vermeye gerek yok. Bir paket galiba içinde 5-6 tane. Ama güzelmiş ha. Sesinizi duyar gibiyim. Benim sepetten ilerliyoruz. Sesinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Çünkü hepimizin önüne çıkan şeyler. Evet, ben de o kişilerden biriyim. Ama ben bunu şimdi buraya göstersem olur mu ya? Giyeceğim yani ben bunu sonra. Evet. Burada da çok şık. Aa bak. Bu elbise çok şık. Bu çok güzel. Bunu gördünüz şimdi. Ben bunu giyip post atacaktım ya. İkinci paketimize geçiyoruz. Devam part 2'de. <laughs> Oo, 1, 2, 3 parça geldi. Bu ne? 4. Gerçekten bunu neden aldım biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Topuklu ayakkabının topuğuna geçiriyorsun bunu. <laughs> Gülme, bir tane ayakkabının topuğu çıkmıştı ama o yüzden aldım. Annem paranı boş yere harcamadı yüzden benim alışveriş. Elbise arkadaşlar. Şuradan kafamı çıkartıyorum. Şuradan kollarımı. Ay çok şık kız. Bir şey gold önüme attıysa ben almışımdır zaten. Aynı elbisenin goldu. Şurada kafa yeri bak. Şuradan kafam çıkıyor. Şuradan kollarım. Çok güzel. Bu ışıltılı elbiseyi ben seçtim. Evet. Ay bu da kız, bunu ben mi almışım? Ay ne kadar güzel bir şey almışım ya. Bakar mısın? Hii, duruşuna bak. Oha diyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kargom bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Ay hadi dışarı çıkıyoruz, bunu ben bugün giyeyim. Koş. Ekslere mesaj atılsın. <laughs>